Böyle içimden çok şey geliyordu. Artık kelimeye dökmekte de zorlanıyorum. İşi bırakıp sınava hazırlanmaya başladım. Kıyaslama hastalığına kapıldım arkadaşlar. Kararsız bir insanım zaten. Artık bir şeyler yapmam gerektiğini düşünüyorum. Yeter, yeter. Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Bugün birazcık kafanızdaki soru işaretlerine cevap verip birazcık da kendi hayatımdaki kararlarımdan, değişikliklerden, neden bu kararları verdiğimden bahsetmek istedim. Öncelikle AGS konusuyla başlamak istiyorum. Biliyorsunuz ki ben bu YouTube kanalında öncelikle sizlere AGS sayesinde erişebildim. AGS'ye hazırlanmak için ben bir sürecimden kısaca bahsedeyim size, AGS sürecimden. Ben bir kurumda, özel bir kurumda rehber öğretmeni olarak çalışıyordum. Daha sonra sınav sistemi değişti ve AGS, Akademiye Giriş Sınavı adında bir sınav sistemi çıktı. Ben de yeni sınav sistemi belki hani sistemin açığı olur, ben bu şansı denemeliyim diyerekten işi bırakıp sınava hazırlanmaya başladım. Ben işi bıraktıktan bir ay sonra bir açıklama yapıldı ve 10.000 kontenjan alınacağı söylendi. Tabii ki 10.000 kontenjan çok az bir sayı. Eğer ki ben bu kontenjanı önceden biliyor olsaydım kesinlikle işi bırakmazdım ve bu sürece girmezdim. Ama bir kere bu sürece çıkmıştım ve dedim ki deneyeyim. Denemeye başladım. Aslında çok kötü gitmiyordum ama yeterli sürem yoktu. Baktığımda aslında denemelerim çok kötü değildi. Fakat yetiştirebileceğim seviyede de değildim. Ve inancımı kaybetmiştim artık. O yüzden de aslında direkt oturup ben bugün AGS'yi bırakıyorum diye bir karar almadım. Bir süreç olarak gelişti bu ve bir baktım ki ben kafamda bitirmişim aslında. Ben zaten kendime inanmıyorum ve kendime inanmadığım zaman bunu başarabileceğime inanmam, yani inanç mevzusu çok önemli arkadaşlar. Siz hala devam ediyorsanız kesinlikle kendinize demek ki inanıyorsunuz arkadaşlar. Bırakmayan herkesi kesinlikle tebrik ediyorum. Çünkü bu gerçekten psikolojik sağlamlık isteyen bir süreç, KPSS süreci. Çünkü şöyle bir şey var. YKS sınavı için mesela hayatı belirleyen bir sınav, çok zor bir sınav, çok stresli bir sınav. Evet. Ama emin olun ki KPSS süreci çok daha yıpratıcı. Sebebi de belirli bir yaşa gelmişsin. O yaş için bazı hayaller kurmuşsun. Ve bunları gerçekleştirememiş olmak, istediğin noktada olamamış olmak. Mesela hala ailenle yaşıyor olmak, kendi hayatını kuramamış olmak. Bunlar gerçekten çok yıpratıyor insanı ve ister istemez bir beklentiye giriyorsun. Hem kendinden hem de çevrenin senden bir beklentisi olduğunu düşünerek de kendini beklentiye sokuyorsun. Ve bu gerçekten yıpratıcı bir süreç. O yüzden Ben KPSS sınavının, AGS sınavının yaş grubundan ötürü, hayat şartlarından ötürü çok yıpratıcı bir süreç olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden de bırakmamış olan, AGS'ye tam gaz devam etmiş olan bütün öğretmenlerimi tebrik ediyorum. Öğretmenlerimi tebrik ediyorum. Çünkü öğretmen olmayıp bu sınava girecek arkadaşlar kusura bakmayın. Bu benim için yanlış bir şey. Sizin suçunuz değil. Bu sistemin suçu. Size böyle bir şans verildiği için siz kullanıyorsunuz. Evet. Ama sistemin size bu şansı vermiş olması yanlış. Çünkü öyleyse biz neden eğitim fakültesi okuduk? Neden eğitim fakültesine gittik? Biz de sadece bölümü okuyabilirdik. Neyse, bu farklı bir konu. <laughs> Peki AGS'yi bıraktım, ne yapacağım? Değil mi? Yani ne yapmam gerekiyor? Ben şu an özel sektörde işe başlayacağım arkadaşlar. Rehber öğretmenliği yapmaya devam edeceğim. Tabii ki bu hayatım boyunca böyle gitmeyecek. Farklı hayallerim var. Benim her zaman hayal ettiğim şey kendi kliniğimi açmaktı. Ama maalesef böyle bir sermayem yok. Klinik psikolojiden yüksek lisans yapacak kadar sermayem yok. Özel üniversitede burs kazanacak kadar yabancı dil sahibi değilim maalesef. Ya birazcık kendi eksiklerimin de farkındayım. Yani yabancı dilimin iyi olmaması, dil bilmiyor oluşum beni çok kötü etkiliyor. Belki dil biliyor olsaydım şu an farklı bir noktada olabilirdim. Yüksek lisans yapmak istiyorum. Bunu sadece kariyer anlamında değil. Ben bunu istiyorum çünkü bu benim hayalimdi. Ben yüksek lisans yapacağım. Ama ben psikolojik danışmanlık alanında yapmak istemiyorum bunu. Ben klinik psikoloji üzerinden yapmak istiyorum ve bu yüzden kendimi bu zamana kadar çok kısıtladım. Eğer ki bu yılda klinik psikolojiye ulaşamazsam PDR'den yüksek lisans yapmayı düşünüyorum. Çünkü artık bir şeyler yapmam gerektiğini düşünüyorum. Yeter, yeter. Diğer bir açıdan da YouTube konusu var. YouTube'da seviyorum arkadaşlar burayı. Hoşuma gidiyor burayla ilgilenmek. Video çekmeyi seviyorum. İçerik üretmeyi seviyorum ve bu içeriklere karşı tepki almayı seviyorum. Olumlu ya da olumsuz hiç fark etmez arkadaşlar. Linçler bizi yükseltir, o yüzden sıkıntı yok. Bir diğer şeyim de mesela işe başladıktan sonra da sizin de destekleriniz olursa eğer böyle günlük vloglar çekmek istiyorum. Özel sektörde bir öğretmenin, işte özel sektör öğretmeninin bir günü gibi böyle kısa vloglar çekmeyi düşünüyorum. İşte bazen bunu uzun yapabiliriz. YKS öğrencilerine yönelik paylaşımlar yapmayı düşünüyorum. Mesela buna kadar ilginizi çeker bilmiyorum. Beni ciddiye alacak mısınız bilmiyorum. Çünkü ben olsam karşımdaki kişinin yetkinliğini bilmeden güvenmem. Bence siz de öyle yapın. Benim yetkinliğime güvenmeden bana inanmayın zaten. Beni birazcık tanıyın. Daha sonra bu konuda etkileşim sağlayalım.
Dediğim gibi şimdi AGS'ye kaç gün kaldı? Bugün sanırım salı. Çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi 4 günümüz var. 4 gün sonra akademiye giriş sınavına biz öğretmenler gireceğiz. Sınavla ilgili çalıştıklarımı da unuttum. O yüzden mesela ben AGS'de en son sanırım 55-56 net falan yapmıştım son denememde. Genel denemelerimin ortalaması da 50 net civarındaydı. Fakat şu anki sınavda bunu yapabileceğimi asla düşünmüyorum. Çünkü unuttum. Bildiğimi de unuttum. Yani bıraktığım için sınavı unuttum. Bilgiler çok nankör. Çünkü ezberliyoruz aslında, öğrenmiyoruz. Sınava yönelik çalışıyoruz. O yüzden de bilemiyorum. Alanda yine temel bilgilerime göre bir şeyler yapabileceğimi düşünüyorum ama çok çok iyi bir şey olmayacak bu. Yani beni atanma ihtimaline götürecek bir şey olmayacak. O yüzden de şimdilik süreç bu şekilde. Gelen bir diğer soru da sürekli işte hocam 2026 KPSS'ye hazırlanacak mısın diye soruyorsunuz. Arkadaşlar ben şimdi işe başladığım için haldır haldır bir ders çalışma sürecine zaten giremeyeceğim. Ama aynı zamanda çalışırken derste çalışır mıyım? Bu çok yıpratıcı bir süreç. Çünkü mesai saati fazla. Haftada 6 gün çalışma var. O yüzden de zor. Ama olamayacak diye de bir şey yok. Bunun kararını vermedim. Dediğim gibi şu an çok ilerisi hakkında bir şey söyleyemiyorum. Ama şunu istiyorum. Umutsuzluğa kapılmak istemiyorum artık. Ben kendime bir umut ışığı bulmak istiyorum. Yani çünkü çok sıkıldım. Sürekli bir şeylerden şikayet etmekten sıkıldım. Sürekli böyle huzursuz olmaktan sıkıldım. Sürekli eksik hissetmekten sıkıldım. Ben kendimi eksik hissediyorum arkadaşlar. Başarısız hissediyorum, işe yaramaz hissediyorum. Bu sınav sürecinde böyle hissettim. Bakın çok açık ve net söylüyorum bunu. Böyle hissettim. Belki içinizde böyle hissedenler olmuştur. Evet üniversite okuduk. Evet bölümümüzü bitirdik. Yani ben güzel bir ortalamayla bitirdim bölümümü. Severek okudum ve mesleki yeteneğime güveniyorum ben. Gerçekten güveniyorum. Yani sadece rehber öğretmenliği olarak düşünmüyorum bunu. Psikolojik danışman olarak düşünüyorum ve ben mesleki yetkinliğime güveniyorum. Peki bunu ne kadarını hayata geçiriyorum? Asıl bu noktada problem var. Ben bunu hayata geçiremiyorum. Hedeflerimden biri de bu özel sektörün yanında psikolojik danışmanlık anlamında, yani danışmanlık süreçleri, seanslar, terapiler, bu alana daha da yoğunlaşacağım. Bunu şu ana kadar neden yapmadım bilmiyorum. Çünkü hep bir koşuşturma, hep bir kararsızlık.
Evet. <laughs> Hep bir kararsızlık. Ne yapacağını bilmiyorsun. Bakın bu noktaya değinmek istiyorum. Kararsızlık, kararsızlık. KPSS'ye mi hazırlansam? Özel sektörde işe mi devam etsem? Her şeyi bırakıp yüksek lisansa mı hazırlansam? Ama işte her şeyi bırakırsam nasıl para kazanacağım? Nereden olacak? Online terapilere yönlenmem lazım. Acaba eğitim koçluğuna mı yönelsem? İşte farklı bir sektörde farklı bir iş yapabilir miyim? Bir dur, bir sakin ol Melina. Böyle diyorum kendime. Diyorum ki bir sakin ol ya. Sen mezun olalı 2 sene oldu. Yolun başındayım. Artık bu kafadayım. 25 yaşındayım. Evet. Hayal ettiğim 25 yaş bu değildi. Çok daha farklıydı. Evet. Ama olsun. Yol devam ediyor ve ben yürüyorum. Bu yüzden de artık en önemli faktör kararsızlıktı. Şimdi önümüzdeki 2 ay içerisinde falan tam net bir rota çizmeyi düşünüyorum kendime. Evet ben bunu yapacağım, buradan ilerleyeceğim diye düşünüp tam nokta atış bir karar verip o yolda ilerleyeceğim ve artık o yoldan vazgeçmeyeceğim. Çünkü ben sürekli karar değiştiriyorum. Kararsız bir insanım zaten. Balık burcuyum bu arada. Bilmiyorum burçlara inanır mısınız? Ben çok inanmam ama öyle söylerler. Balık burcu olduğum için de belki kararsız bir insanım. Duygusalım da. Çok duygusalım. Bu duygusallık sadece şey değil. İşte çok üzülmek, ağlamak anlamında değil. Her duyguyu dorukta yaşıyorum. Kızdığımda çok kızıyorum, ağladığımda çok ağlıyorum, üzüldüğümde çok üzülüyorum, mutlu olduğumda aşırı mutlu oluyorum falan. Bu aşırı duygu yükselmeleri de beni biraz yoruyor. Neyse. Şimdi pazar günü AGS'ye girecek tüm hocalarıma öncelikle başarılar diliyorum. İnşallah çok emek verenler, bakın bu bir emek işi. Çok emek verenlerin hepsi inşallah karşılığını alır. Ve bu süreçte vazgeçmeden son güne kadar çalışan bütün öğretmenlerimi tebrik ediyorum. Bakın gerçekten sizin o sınavı kazanıp kazanmamanız şu an için önemli değil. Evet çok önemli ama siz bu emeği verdiniz ya, siz o başarıyı elde ettiniz. Siz o istikrarla, siz o iradeyle, siz her o masanın başına oturduğunuzda aslında kazandınız. Kendinizi kazandınız. Bunu düşünün. Ve bu gerçekten çok önemli. Bakın ben bunu yapamadım. Ben devam edemedim. Bıraktım. Kaldıramadım yani o süreci. Bu yüzden de sizleri tebrik ediyorum. Umarım gönlünüzce olur her şey. Ve yani ne bileyim. Böyle içimden çok şey geliyordu. Artık kelimeye dökmekte de zorlanıyorum. Hepimiz için en doğrusu neyse, bizi en mutlu edecek hayat stili neyse o olsun. Son bir şeyden bahsetmek istiyorum. Ben bir ara artık yani bu son dönemde özellikle kıyaslama hastalığına kapıldım arkadaşlar.
İşte Instagram'a giriyorum, dünyayı gezen insanlar, işte her şeyi bıraktım, dünyayı geziyorum falan. Ya diyorum insanlar neler yapıyor Melina. Sen o odada oturup sadece şikayet ediyorsun diyorum kendime. Sonra başka bir şey görüyorum. Ya diyorum bak diyorum neler yapmış, işte neler başarmış, şöyle böyle. Bayağı bir şeye kapıldım böyle. Kıyaslama hastalığına kapıldım. Sonra dedim ki Melina dur. Eğer burada bu şekilde devam edersen sen kendini kaybedeceksin. Hayat şartları farklı. Herkesin hayat şartları farklı ve benim de farklıydı. Herkesin kendine göre zorlukları vardı. Herkesin yol çizgisi farklı. Sen kendi yolunda yürüyorsun. Kendini kimseyle kıyaslama. Hani o yüzden de buna bir son vermeye çalışıyorum. Hala bununla mücadele ediyorum, bu kıyaslama <laughs> hastalığıyla. Kendimi artık kimseyle kıyaslamayacağım. Ben Melina'yım. Ben elimden geldiğince başarabildiğimi başardım ve bundan sonra daha fazlasını başarmak için elimden gelenin en iyisini yapacağım. Bu süreçte yanımda olursanız, şu ana kadar olduğunuz çok teşekkür ederim. Bu süreçte de yanımda olursanız benim için çok çok daha iyi olacak her şey. Umarım bu videoyu dönüp bakıp ya bakın işte böyle bir video çekmiştik, şimdi nerelerdeyiz diyebileceğimiz bir yol haritamız olur. Sizleri seviyorum. İyi ki varsınız. Kendinize çok iyi bakın. Manav geldi galiba. <laughs> Böyle çok kendimle sohbet ediyormuş. Yani karşımda siz var mısınız da gerçekten sohbet ediyormuşum gibi oldu ve sevdim açıkçası bunu. Öyle konudan konuya atladım biraz ama siz beni mazur görün. Biraz daha konuşmaya devam edersem galiba videoyu bitiremeyeceğim. Tekrardan AGS'ye girecek tüm hocalarıma başarılar diliyorum. Kendime de başarılar diliyorum. Olsun, kendimi deneyeceğim sonuçta.
Subscribe to my channel.